Artık yazmak ve göstermek elzem oldu. Türkiye'de gayrimilli bir sanat lobisi vardır. Kökü dışarıdadır. Türkiye kolu da güçlüdür. Bu lobi zihinleri yönetmek ve yönlendirmek için vardır. Türkiye'de nasıl bir gençlik modeli oluşturmak istiyorlarsa önce yeni bir genç çıkarıp ünlü yaparlar. Sonra ülkenin gençlerinin de onları idol edinip özenmesi sağlanır. Projelerini tam bilseniz hayret edersiniz. Gaylığa özendirmek istiyorlarsa gay modelli bir genç çıkarırlar mesela. Kerimcan Durmaz gibi. Pür dikkat! A B D'de gençleri özendirmek için eşcinsel sanatçı ve şarkıcı projesi başlatıldı. Bir anda eşcinsel şarkıcılar piyasaya sürüldü. Proje başlar başlamaz Türkiye ayağı da harekete geçip kadınımsı özellik gösteren Kerimcan Durmaz bir anda piyasaya sürülüp parlatıldı. Aynı zamana denk gelmesi tesadüf değil. Projeler ülkelerde eş zamanlı uygulanıyor. Bir elbise modelini alıştırmak ve bir yaşantı tarzını yaymak istiyorlarsa ünlü yaptıkları gençlerle bunu yaparlar. Lobi her sene Türkiye'de en az beş kişiyi tarzını belirleyip piyasaya sürer. Hatta bazılarını Amerika'ya götürüp daha kullanışlı ve kaliteli hale getirirler. Aleyna Tilki gibi. Dikkat! Geçtiğimiz sene Aleyna Tilki Amerika'ya götürülüp bu işlerle ilgilenen lobi tarafından daha etkili hale getirildi. Aleyna Tilki Amerika'nın Kaliforniya ve Los Angeles eyaletine gitti. Her ülkede gençlerin idol kabul edip özeneceği ünlüler çıkarıp büyüten lobi Los Angeles ve Kaliforniya'dadır. Bu iş için buralarda okullar kurulmuştur. Aleyna Tilki Los Angeles'taki okullardan birine kaydını yaptırmıştır. Okulu Hollywood'un içinde. Yeri gelince isim ve aracıları, hatta finansörleri tek tek yazacağız. Türkiye'deki bazı A B D güdümlü medya bu genç Türk kızı ile gurur duyulması gerektiğini yazdı. Aleyna Tilki Amerika'dan dönüşte iki büyük proje yaptık deyip uygulamaya geçireceklerini söylemişti. Kız çocuklarımızın yaşantı olarak birer Aleyna Tilki olması isteniyor. Aradaki kirli bağlar ve ilişkileri bilseniz şaşırırsınız. Cilalayıp parlatmak için kanallara ve gazetelere paralar dağıtıldı. İl il konser düzenleyip gösteri yapması için sanat lobisine bağlı programcılar harekete geçtiler. Ünlüler ve şarkıcılar ile hayat ve düşünce tarzı belirlenen büyük bir düzeneğin içindeyiz. Zihinsel işgali iyi görün. Kuşatma büyük ve derin. Bizleri top, tüfek, füze ile işgal etmelerini beklemeyin. Bahsettiğim gayrimilli sanat lobisi en büyük işgal aracı. Biri eskidiğinde yerine yenisini süren, dışarıdan güdümlü kirli bir sanat lobisi vardır bu ülkede. Gençlerin hayat ve düşünüş tarzını belirlemekle görevlidirler. Siz bu kirli sanat lobisinin başını asla göremezsiniz. Sadece onların seçip piyasaya sürdüğü karakterleri görürsünüz. Buzdağının görünen yüzüdür bunlar.
Enes Batur adlı karakter gençlerin idol ve sanal peygamber kabul etmeleri için proje kapsamında piyasaya sürülmüştür. A B D odaklı lobiler YouTube üzerinden gençlere yönelik ciddi projeler üretmekteler. A B D'deki bazı üniversitelerde gençleri yönlendirecek sosyal medya fenomeni ve idolleri yetiştirmekteler. Bu lobi hükümetler, devletler üstü bir güçtür. Halkları esir edip pasifize etmek için vardır. Dünyada bağlı olduğu büyük sanat lobisinden her sene milyonlarca para alır. Yani fonlanırlar. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda bu konu hakkında fikirlerinizi ve